Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, dün bir video paylaşmıştım sizinle. Beğenmediğim Minion Prens gerçekte aslında çok güzel iş yapıyor diye bir videomu paylaşmıştım. Denk geldiniz mi gelmediniz mi bilmiyorum. Şayet bu videoya denk geldiyseniz bir önceki videoyu, yani Minion Prens ile ilgili olan videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bu ara saldırılarda ağırlıklı olarak hava saldırıları gerçekleştiriliyor. Şimdi neden hava saldırıları gerçekleştiriyor? Arkadaşlar bu cehennem kuleleri artı monolit ve belediye binası bir araya toplu vaziyette geldikleri zaman hem dondurma büyüsü ve öfke büyüsü fazlalık varsa ve içeriye doğru kolay ilerlemişsek ve ayrıyetten kraliyet şampiyonu gerçekten işini düzgün halledip etrafı güzel temizlediyse zaten kaçınılmaz sonlar elde edebiliyoruz demiştik arkadaşlar bir önceki videomuzda. Şimdi yine de iki çeşit hava saldırısı ile bugün iki tane maç yaptım arkadaşlar ve bunların içerisinde Minion Prens de vardı. Kraliçeyi açıkçası hem yükseltmeye verdim, zaten beş seviye yükseltecektim. Burada görmüş olduğunuz gibi, hatta oradan görmeyelim, direkt şuradan görelim arkadaşlar. Yükseltmeye hatta burada vermemişim. Hmm, niye vermemişim? Ben verdim diye hatırlıyorum ama öbür köyde vermiştim. Köyler çok olunca kafa karışıyor arkadaşlar. Neyse, daha fazla konuyu uzatıp canınızı sıkmayalım. Direkt konuya giriyorum ama konuya girmeden önce kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve bu videoya da bir beğeni atarsanız gerçekten desteklemiş olursunuz ve bu da beni gerçekten yine mutlu eder arkadaşlar. Evet, geldik şimdi mevzumuza. Arkadaşlar iki tane kara saldırısı denemem var. Bunlardan bir tanesi şu anda görmüş olduğunuz direkt ejder biniciliği bir saldırı. Onun dışında da yine ejder yağlarla, ben onlara ejder yağ diyorum. Direkt on altı tane ejder ve on bir tane görünmezlik büyüsüyle şampiyonun yürüyüşünü gerçekleştiriyoruz. Şampiyon yürüyüşünü gerçekleştirdikten sonra direkt olarak saldırımıza geçiyoruz ve yıldızlarımızı pıt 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 topluyoruz. Tabii ki her zaman üç yıldız olacak diye bir şey yok ama bugün ard arda iki tane orduyla farklı farklı saldırılar gerçekleştirdim ve iki tane üç yıldız arka arkaya aldım arkadaşlar. Şimdi siz hangi orduyu tercih edersiniz veya benim seçtiğim bu orduların dışında farklı ordu seçenekleriniz ve tercihleriniz var mı? Onu merak ediyorum. Videodan sonra da zaten izledikten sonra yorumlar kısmına mutlaka ordularınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Hatta daha önce de ben bunu <laughs> söyledim videolarımda, hani paylaşırsanız onları da denerim diye. Gerçekten çok mutlu olurum. Hatta ve hatta yorumlar kısmına direkt linkini bırakın. Hatta şu arkadaştan link gelmiş onu deniyoruz falan gibi bir videoda çekeriz. En azından sizlere de bir teşekkür mahiyetinde olmuş olur. Şimdi arkadaşlar pardon yanlış yere girdik. Geliyoruz buraya, saldırı günlüğü diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ard arda iki tane köye saldırı yaptık. Bunlarda da direkt güzel sonuçlar elde ettik. Büyülerde sadece bu orduda bir geri çağırma büyümüz var. Bir dokuz tane de görünmezlik. Altta sadece ejderhalarla girdiğimiz saldırımızda da on bir tane görünmezlik. Önce isterseniz full ejder saldırımızı bir izleyelim. Bakalım nasıl bir sonuç almışız, ne şekilde bir savaş meydana gelmiş, onu hep birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar köy evet full değil. Yine belediye binası şansımıza burada yükselmeye denk geldi. Ben açıkçası iksir topladığım için hem kara iksiri hem de iksiri çok <laughs> beğendim. O yüzden girdim buraya arkadaşlar. Köy Çok kötü değil. Evet, yükseltmeleri var. Ateş atarları bilmem neleri falan. Görünmezlik büyüsü de orada mevcut arkadaşlar. Görünmezlik büyüsü vesairesi falan filanı onların hepsini koymuş. Yani belediye on altıya dair aslında baktığınız zaman köy full gibi görünüyor şu anda arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca hemen buradan size savaşı izleteyim. Direkt arkadaşlar aşağıdan şampiyonla girişimizi sağladık. Gördüğünüz gibi pıtır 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 yavaş yavaş ilerliyoruz. Direkt buraya geldiğimizde de monolitimizi alıyoruz. Canavar gibi ilerliyor arkadaşlar. İşte burada kraliyet şampiyonu, iki gün önce de bir video atmıştım arkadaşlar. Hani artık <laughs> meta ordu durumları bitti artık arkadaşlar. Ekipman ve kahraman. Yani gerçekten oyunun seyri inanılmaz derecede değişti. Eskiden bu kadar kahraman vesaire yokken maalesef çok daha keyifli, çok daha eğlenceli durumlara ev sahipliği yapıyordu bu oyun ama maalesef şu anda o bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane büyümüz kaldı. Görünmezlik. Onları da atıyoruz. Ben bilerek hani hasar versin diye direkt ilerlete ilerlete oradaki dedim bari o cehennem kulesini alalım, bir işimize yarasın. Son büyüyü de burada attık. Arkamızdaki zaten bir tane daha gidiyordu. Aynen öyle. Burada da kaybettik. Şimdi ordumuzu direkt görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sağ taraftan yolladık. Zeppelin, Meplin falan filan Allah ne verdiyse. Şimdi gördüğünüz gibi ordu gerçekten çok güzel bir şekilde ilerliyor. Zaten kaya balonu gördüğünüz üzere arkadaşlar bu arada direkt olarak savunmadan, kaleden savunmaları da çıkarttılar. Pekkalar falan geldi. Kaya balonu güzel iş yapıyor arkadaşlar. Temizlik esnasında en azından orduya güzel destek veriyor. Evet, bir şekilde şunu kabul ediyorum. Şu anda belediye binası aktif olmadığı için oradan herhangi bir lav atışı gelmiyor. Ama en azından ben size sadece şunu söyleyeceğim. Ee, çeşitli büyülerle veyahut da şampiyonu düzgün ilerletip direkt zaten belediye binasını bile alabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada hangi ordu bizim için daha akıcı, daha zamansal olarak sıkıntısız ilerliyor ona bakıyoruz. Dediğim gibi sizler de hangi çeşitli ordularla saldırı yapıyorsunuz onu da gerçekten merak ediyorum. Gördüğünüz gibi buradaki en büyük özelliklerden bir tanesi zaten hani şu Minion Prens var ya arkadaşlar, işte bir önceki videoda söylediğim Minion Prens. Abi hasarı yok. Hani gördüğünüz gibi hep ejderlere hasar aldıkları, yani ejderler hasar aldığı için ön planda ejderler olduğundan dolayı direkt olarak görmüş olduğunuz gibi burada Minion Prens hiç hasar almıyor arkadaşlar. Geriden geriden sinsi sinsi geliyor. Gerçekten de çok iş yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep de iki saldırıda da hep son saniyelere kaldık. Onu da baştan söyleyeyim isterseniz. Çünkü ordu hep köyün etrafını gezdiği için öyle bir durum söz konusu oluyor orada. Ondan sebep yapacak bir şey yok aslında ama nihayetinde bizim için sonuç önemli. Bu iki orduyla da gayet güzel savaşlar çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurayı hızlandıralım. Zaten bir tek temizlik kaldı. Bu arada neyimiz kalmış burada? bir, iki, üç, dört tane falan yanlış görmüyorsam ee, bir tane aşağıda var. iki, üç, dört, beş tane ejder kaldı arkadaşlar. Minion Prens hala hayatta. Büyük koruyucunun zaten canı full. <laughs> Söylemeye bile gerek görmüyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan çok güzel bir üç yıldızımızı aldık. Şimdi gelelim Diğer saldırımıza. Diğer saldırımızda da arkadaşlar on bir tane ejder binici kullanacağız. Şimdi hemen tekrarını başlatalım. Onda da hemen bir bakalım nereden girmişim. Valla buna girdiğimi <laughs> çok iyi hatırlıyorum da aşağıdan monolite doğru mu oynamıştım? Belediyeye mi girmiştim? Aynen, direkt belediyeye almayı oynadım burada. Monolit doğru olduğu için çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mızrakla direkt zaten monoliti aldık. Ateş atarlar orada. Burada işte evet her şey full arkadaşlar. Şimdi izleyin. Hadi bakalım. Yani köy güzel. Bu köy gayet güzel. Her şey aktif. En azından videoyu güzel bir şenlendirecek derecede bir köye sahibiz burada. Gördüğünüz gibi elimizde kaç tane var? İki tane görünmezliğimiz kaldı. Burada geri çağırmayla alacağız onu geriye arkadaşlar. Ama önce şuranın bir temizliğini halletmemiz lazım elbette. Onu da temizledik. Bekletiyorum bilerek çünkü o etkiden kurtulsun ki boşa gitmesin iksirimiz. Şunu almadan tık atıyorum, görünmezlik gider gitmez çektik onu. Şimdi orduyu salıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Direkt olarak üç tane balon, bebek ejder ve arkasına on bir tane <laughs> ejder binicisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yine her zamanki gibi Minion Prens, Barbar Kralımız mevcut. Barbar Kralı zaten birazdan çalıştıracaktım yanlış hatırlamıyorsam ama şu anda korumamızı aktif ettik. Zaten belediye binası ve monoliti aldıktan sonra selamun aleyküm arkadaşlar. Gerçekten yani ee, çoğu hava saldırısına maruz bırakacak hani savunmalar etkisiz hale bir şekilde geliyor. Ama o monolit ve belediye binası yan yanayken gerçekten işler çok zor. Bu arada dikkatinizi çektiyse burada kaya balonu kullanmadım arkadaşlar. Niye? Bizi zamandan e, tasarruf ettirsin diye direkt olarak uçan kışlayı aldım. Neden? Çünkü bunun içerisinden iki tane Pekka çıkıyor. Zaten bu full olduğu için full seviye iki tane Pekka çıkıyor. Onun dışında da büyücüler çıkıyor. Güzel bir temizlik desteği sağlıyor arkadaşlar. Zaten ordu ilerlemeye devam ediyor. Böylelikle de yukarıdaki etraf temizliğini ortadan kaldırmış oluyoruz. Devam edelim isterseniz. Onlar yukarıyı zaten temizliyor arkadaşlar. Hiç oraya bakmaya gerek yok. Şampiyonu aşağıdan tabii tekrardan gönderdik. Çünkü geri çağırmıştık. Onu oyuna tekrardan dahil ettik. Direkt buradaki hava savunmalarını da zaten patır kütür aldığı için yukarıda pekkalarımız var. Aşağı doğru geliyorlar. Burada da zaten ejder binicilerimiz hala daha temizliğe devam ediyor. Burada bir tane kaya saçarımız var. Onu da zaten görmüş olduğunuz gibi yukarıdan diğerleri aldı. Pekka oradan ateş atarları canavar gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz. Yani gerçekten bu iki ordu çok güzel bu ara iş yapıyor arkadaşlar. Tabii ki buna en büyük destekçi de yani Minion Prens elbette ki oyun içerisinde bulunan saldırıya deli gibi yardımcı oluyor. Ama ve lakin benim için açıkçası kraliyet şampiyonu olayı bitirdi arkadaşlar. Yani bu çizme nerf yiyecek. Eyvallah, kabul ediyorum. Hatta şurada arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam fullledim mi fulllemedim mi tam hatırlamıyorum ama şu hesabı bir bakıp onu söylemek istiyorum sizlere. Şuradaydı ekipmanlar. Fulllemişiz arkadaşlar.
Şu anda iki yüz elli damage veriyor. Yani bunu ne kadar düşürebilirler ki diye tahmin ediyorum ya da düşünüyorum. Hani yüz seksene düşürsünler. yüz seksene düşürsünler. Fark etmez. Örnek veriyorum. Hani ondan da aşağısı zaten iki yüz elli, yüzde elli yapsa yüz yirmi beş, yüz yirmi beş yapamazlar. yüzde kırklık bir indirim yapsalar yani yine dediğim gibi yüz yetmiş yüz seksen civarına düşer diye düşünüyorum. Ama tabii belli olmaz. Yine de nerf yese de arkadaşlar bu kesinlikle iş yapacak. Niyesini ben size söyleyeyim. Zaten bu ilk geldiğinde onuncu seviye vesaire yaptığımız zaman önemli olan orada verdiği damage hasardı. Ondan dolayı da arkadaşlar şuradan da bir de burada kaçıncı seviyeymiş bakalım. Mesela burada on sekiz seviye iki yüz on iki. Ben bununla bile çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Tabii ki de full olması ilerleme açısından gerçekten çok iş yapıyor ama dediğim gibi ordularda kraliyet şampiyonunun ön temizlik aşaması gerçekten güzel. Heh, illaki kraliyet şampiyonunun bu özelliklerini kullanmak zorunda mıyız? Hayır. Ön temizlik yapmak zorunda mıyız? Hayır. Yani çok güzel bunun yanına Zeppelin alıp mesela atıyorum ben kaya balonu veya uçan kışla alıyorum. Yani sizler bunun yanına işte Zeppelin koyabilirsiniz. Zeppelin'le içinde full balon yapıp bir tane de klon büyüsü orduyu verdikten sonra aradan direkt Zeppelin'i gönderip belediye binası ve etrafını güzel bir temizlik yapabilirsiniz. Böyle de olur. Ama yine söylüyorum, benim için şu anda gerçekten çok güzel sonuç aldığım iki tane ordu buydu. Sizlerden de yine videonun başında söylediğim gibi yorumlar kısmında mutlaka sizin de ordu deneyimlerinizi bekliyorum. Hatta yine tekrar <laughs> ediyorum, link de bırakabilirsiniz arkadaşlar. O linkler üzerinden ben bir kontrol ederim, bakarım ne tarz bir hani köy dizilimi, özür diliyorum, ne tarz bir ordu dizilimi yapmışsınız, onları da dener bakarız. Yine bir şekilde videosunu çeker. İşte şu arkadaşımızdan, kardeşimizden bu ordu düzeni geldi, bakalım nasıl sonuç alıyoruz gibi bunun da bir videosunu çekmeyi açıkçası düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi ben bu iki ordudan gerçekten memnunum. Şu anda elimi onlara daha iyi alıştırmaya çalışıyorum. Özellikle kraliyet şampiyonunun yürüyüşünü doğru yerden nasıl atabilirim, ne şekilde ilerletebilirim kısmında birazcık şu an hani çelişkiler yaşıyorum. Onu da çözdükten sonra tahmin ediyorum ki her maç üç yıldızla sonuçlanacak gibi kaldı ki yine tekrar ediyorum, ne klan kalesine ne işte kaya balonuna veya ıvır zıvıra ben destek almadan normal günlük ganimet kasma savaşlarım bunlar <laughs> benim arkadaşlar. Yani onda bile güzel sonuçlar elde ediyorum. O yüzden dediğim gibi bu ordu şu anlık mük. Evet, başında da söyledim, bu videonun artık <laughs> sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu videoya şayet beğendiyseniz bir beğeni atıp beni desteklemiş olursunuz. Bildirimleri açarak bundan sonraki canlı yayınlar ve diğer videolardan da haberdar olmuş olursunuz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time, you're.